Evet efendim, kısa bir teknik arızadan dolayı yayınımız gitmişti ama tekrar geri geldik. Tabii ki nereye gideceğiz? İstanbul'a gideceğiz. İlk bölümde de izlemiştik Cem Karaca'nın gözyaşları. Oyuncular basın toplantısı, İsmail Hacıoğlu, Yasemin Yalçın'ın konuşmalarını dinledik. Şimdi e, tabii ki her zaman kendisini örnek alan bir sanatçı Haluk Levent de geceye katıldı. Haluk Levent'in ilginç bir açıklaması var, izleyelim.
Ortaya koymuş çünkü çok beğeniyorum kendisini. İnancım o ki çok güzel olmuştur. Gerçi Cem Karaca'yı oynamak herkese nasip olmaz. Bana da teklif gelmişti bir yerlerde falan.
Aa, Cem Karaca ile ilgili mi?
Evet. Evet, Cem Karaca ile ilgili ama e, ben bunu yapamazdım. İsmail muhakkak çok güzel yapmıştır. E, onu e, yani Cem Karaca yakında biliyorsunuz sekiz Şubat gibi bir durum var. Ve yine onu anmak için bir şeyler yazacağız, çizeceğiz. E, bence e, şimdiden söylüyorum, o şarkıları, o felsefeyi anlayabilmek için gitmek gerekiyor filme. Onu düşündüm.
Ee, Cem Karaca ile bir anınız var mı ya da bir parçasını söylediniz mi, canlandırdınız mı?
Tabii şöyle bir anım var, çok enteresan. Bunu belki de medyanın karşısında ilk kez söyleyeceğim. Şimdi Islak Islak şarkısı henüz stüdyodayken Yıldıray Gürgen aranjör, o da çalışıyor onlarla birlikte. Gece eve geliyor. Ben Yıldıray'la birlikte kalıyorum. Ve diyor ki senin diyor yollarda bulurum seni albümün çıkacak ya diyor. Evet diyorum. Ya bir şarkı var, bir, bir adam yapmış diyor. Böyle şapkalı bir adam. Yıldıray Avustralya'dan geldiği için Türk sanatçıları pek bilmiyor. Nasıl bir şarkı diyorum. Diyor ki çayı diyor güneşte demliyor. Yüreğinden de süzüyor diyor. Ya dedim nasıl bir şey bu? Şarkıyı getirdi, baktım ıslak ıslak ama hayatımda ilk kez dinliyorum. Daha albüm çıkmamış. Alıp onu da barlarda çalıyorum. Edirne, Tekirdağ tarafında da çok çalıyorum. Şarkı meşhur oldu mu? Daha albüm çıkmadan. Aradan daha altı ay yedi ay geçiyor. Cem Karaca o tarafa bir turneye gidiyor. Ama daha albüm çıkmamış. Diyor ki yakında diyor bir şarkı çıkıyor diyor. Başlıyor ıslak ıslak çalmaya. Herkes söylüyor.
Söyleyince şaşırıyor tabii. Sonradan bir yıl sonra havaalanında karşılaşıyoruz. Benim de albüm çıkmış oluyor. Ben bu durumu anlatıyorum. Ya o sen miydin diyor ya. <laughs> Herkes şarkıyı söylüyordu diyor. Böyle enteresan bir anımız vardır. Sonra tabii ki görüştük, çok görüştük.
Ne güzel, ne güzel.
Ne mutlu bana ki Cem Karaca'yla anılarım var.
Ne güzel abi. Sen nasılsın abi? Neler yapıyorsun bunun dışında?
Çok teşekkür ediyorum. Ben bölgedeyim. Evleri bitirdik.
Evet, onlarla ilgili.
Okulları da bitireceğiz. Yakında e,
Evet, Haluk Levent'in ilginç anısını anlattı Cem Karaca'yla ilgili. Tabii ki bu konuda e, şu şey söyleyeyim. E, Cem Karaca zaten Kıbrıs'ı çok seviyordu. Kuzey Kıbrıs'a da çok yedi sevgili Yıltan Tozak'ı. E, kendisi çok konserler yaptı ve arkasında da ülkemizin başarılı gruplarından e, Solist de yıllarca Mustafa Alkon da baş, Al Capone da başta olmak üzere e, Solist de kendisine Kamil Atik ve Mehmet Özçelik de eşlik etmişti. Ruhu şad olsun bir kez daha. Güzel bir film. Herkesi Cuma günü filmi izlemeye e, davet ediyorum. Gerçekten e, sevdiğiniz bir sanatçının hayatı e, filmi alındığı zaman farklı oluyor çünkü. Geçmişte bunu izledik. Müslüm Baba olsun, Müslüm Gürses olsun, Bergen olsun. Tabii ki bu konuda son dönemlerde e, şunu söylemek istiyorum. E, birçok sanatçının hayatı artık filme alınıyor. Tabii ki bu bir e, bir nevi de artık bu şekilde Türk sinemasında böyle bir moda başladı artık. Moda demeyelim de e, buna yaşayan veya vefat eden sanatçıları e, hepsini hayatını filme alıyorlar. Tabii ki bunlardan bir tanesi biliyorsunuz ki Bülent Ersoy ile ilgili filmi çekilecek dediler. Tabii ki Yıldız Tilbe'ye bu konuyu sordular. Yıldız Tilbe dedi ki benim hayatım zaten film, e, kabul etmedi. Tabii ki e, bunun akabinde Ferdi Tayfur'la ilgili bir çalışma var. Tabii ki e, onlar içinde Ajda Pekkan filminde e, filmi e, Türk sinemasına yansıyor. Ajda Pekkan'ın kim oynayacak sorusu sorulurken tabii ki ağırlık olarak Serenay Sarıkaya'nın üstünde duruluyor. Dün çok güzel bir haber duymuştuk. Pelin Karahan e, vermiştik de ekrana. Pelin Karahan da e, tabii ki küçüklüğünde M S I'nin e, tiyatro, tiyatroda M S I'ni canlandırmıştı. M S I'nin hayatı da filme geçiyor ve kim oynanacak sorusu sorulurken tabii ki bence Pelin Karahan en iyi karakterlerden bir tanesi olur diye düşünüyorum. Tabii ki bununla ilgili de birçok filmler geliyor. Sevgili Haluk Levent'in az önce bahsettiği şekilde Cem Karaca'nın filmini, ilginç anısını anlattı zaten. Her konserinde de zaten Cem Karaca şarkılarını söylüyor Haluk Levent. Sıkı bir Cem Karaca hayranı olduğunu da biliyoruz. Tabii ki Haluk Levent'in hayatı da filme geçecek. Bununla ilgili bir çalışma da var. Biliyorsunuz ki geçmiş yıllarda e, Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz, Alişan ve Haluk Levent'in e, hayatını anlatan e, Hilmi Topaloğlu'nun e, güzel bir film vardı. Orada Haluk Levent'i canlandıran kişi vardı. Birçok kişi de izledi bunu ama Haluk Levent'in Çekecek olan filmde Haluk Levent'in hayatını kim oynayacak diye sor, ben değilim ama <laughs> kim oynayacaksa güzel bir karakter canlanacağı tahmin ediyorum. Tabii ki sosyal medyada yine paylaşımlar yapın. Ee, on dört Şubat'ta sürpriz hediyeler sizleri bekliyor. Şimdi Zeynep Bastık'a geçiyoruz. Son dönemlerin popüler ismi Zeynep Bastık. Ee, tabii ki ilginç açıklamalar var. Ee, Zeynep Bastık ve Edis bir organizasyon şirketiyle üç konserlik anlaşma yaptı. Sanatçılara dört yüz bin euro ödeme yapan şirket her masrafı da karşıladı. İkilinin konserlere çıkmadığını söyleyen yetkililer yirmi altı milyon T L'ye zarardayız açıklamasını yapmışlar. E, tabii ki e, bu konuda konserlere çıkmamak e, tabii ki zararda. Bunu sözleşmeye göre e, parayı ödemeleri lazım. Çünkü e, anlaşmanın şart dışına çıktılar. E, sanatçılar e, mekanla anlaşma yapıyor. İlk başta kapora gidiyor. Konser öncesi bir gün sonrası veya konser günü para ödeniyor veya bazıları bir hafta öncesinden istiyor. Popüler sanatçılar, popüler adı üstünde. Ee, tabii ki son dönemde çok meşhur olan popüler sanatçılar fiyatını yükselten, bir anda kaşesini yükselten diyelim ona. Zeynep Bastık, yani bu yirmi altı milyar e, milyon, yani bir başka değil yirmi altı trilyon zarara girdi. Şirket dava çekti diye, bu konu davalık oldu diye düşünüyorum. Evet, şimdi keşke biraz da kalsaydın. Herkesin dilinde bu şarkı var. Gemileri yaktı. Ee, son bir aydır neredeyse bu şarkı her yerde çalınıyor. Sosyal medyada, e, Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta, TikTok'ta her yerde bu şarkı. Tabii ki e, İnci Taneleri artık Perşembe günü iki gün sonra e, ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Tabii ki bu konuyla ilgili de e, yeni bir e, bölüm yayınlandı. Bu kez e, Hazar Örgüçlü e, başka bir dansçıyla e, orada çalışan herhalde dansçıyla dans ederken. Ama E, şarkı öyle bir patladı ki e, tüm Türkiye bu şarkıyı her yerde söylüyorlar. E, yakında stada da girer e, tahmin ediyorum. Biraz e, takımın taraftarları besler. Sanatçı Hazar Ergüçlü ve canlandığı Dilber dansıyla birlikte Gemileri Yakarım şarkısı da popüler olmuştu. Hazar Ergüçlü haricinde ki Hazar Ergüçlü'nün kaşesi de bayağı bir yükseldi ki bölüm başı sekiz yüz elli bin T L alacağı konuşuluyor. Şarkıyı söyleyen Erkan Soner de sahne fiyatını, burayı dikkat iyice dinleyin, ya ekranda da var, dört bin T L'den üç yüz bin T L'ye çıkarttı. Yani pavyonda, Ankara'nın Sincan ilçesinde bir pavyonda neredeyse yirmi iki yıldır şarkı söyleyen, ama orada şimdi böyle bir keşfetme var aslında. Bu şarkı belki de e, bazı şarkılar daha sonra çok meşhur oluyor. Örnek Aşkın Olayım, e, Simge Sağ'ın, tabii ki bu ilk Beşiktaş için, Beşiktaş'ın e, e, Everton'dan transfer ettiği forvet oyuncusuna yaptığı şarkıydı. Daha sonra Galatasaray bu şarkıyı aldı, Icardi yüzünden uyarladı. Ee, ama bazı şarkılar seneler geçtikten sonra meşhur oluyor. Düşünün ki bu şarkıyı ne zaman, altı yıl önce yazılmış bir şarkı, Gemileri Yakarım. Bu şarkı her yerde e, pavyonda.
Veya başka bir sanatçılar, Ankara sanatçılar tarafından çok seslendirildi ama e, İnci Taneleri Yılmaz Erdoğan o kadar bir nokta atışı yaptı ki hem şarkı hem oyuncuyu zirveye taşıdı. Bu yüzden de kaşesini yükseltmiş, artık e, profesyonel çalışmaya başladı e, sanatçı Erkan Soner ve dört bin T L'den üç yüz bin T L'ye çıkarttı. E, bu da bence hak eder yani, şarkı çok iyi. Çünkü bestecinin arkasında çok kişi koşturuyor ki emin olun bu şarkıyı bir ay iki ay sonra e, tabii ki bizim Kıbrıs'ta da böyle hemen popüler şarkılar var ya, bazı sanatçılarımız bu şarkıları arıyor, sahnede yorumluyor. Tabii ki ben her zaman şunu söyleyeyim, sesine giden var, gitmeyen var. Herkesin sesine bu şarkı gitmeyebilir. Bazılarının gidiyor, bazılarının gitmiyor. Sırf gündemdir diye de alıp okumayın. Bunu da buradan söyleyelim. Evet. Cem Karaca'nın Gözyaşları filmin galasında e, hologram teknolojisi kullanılarak Cem Karaca konseri gerçekleştirildi. Sahnede sanatçının oğlu Emrah ve filmin başoyuncusu İsmail Hacıoğlu da vardı. Ekrana ver e, sevgili Mete. Güzel bir üçlü bir düet. Gerçekten e, Emrah Karaca bu filmde rol aldı mı bilmiyorum ama e, tabii ki oğlu biliyorsunuz, Cem Karaca'nın oğlu. Tabii ki e, gece dikkatimi çeken bir şey var. İklim Karaca yoktu. E, ya da görüntülere mi gelmedi eşi, son eşi. E, tabii ki e, Yasemin Yalçın o kadar çok başarılı bir şekilde Toto Karaca oynadı ki e, yani gerçekten böyle e, o rolü başka biri oynayamazdı. E, açık söylemek istiyorum ki usta bir isim Yasemin Yalçın. E, biliyorsunuz ki e, yıllardır Türk tiyatrosunda dizilerle çok ünlü bir isim ki hala da çok sevilen e, bir kişiliğe sahip Yasemin Yalçın. Yıllardır, yıllar geçse de hiç ki arkasından gelen biri yok zaten. Bir Yasemin Yalçın yoktur. E, Toto Karaca'yı, e, Cem Karaca'nın annesini bence çok başarılı bir şekilde oynadı. Bayağı bir e, yüklü bir meblağ oldu çekim ama umarım e, hak ettiği değeri alır. Çünkü e, bir efsanenin filmi ki ben şimdi şeyi bekliyorum. Aslında bu proje Cem Karaca oldu ya, şimdi sırada Barış Manço var. Doğukan Manço, Batuhan Manço bu konuyla ilgili bir çalışması var mı? Bunu hep birlikte göreceğiz ama son dönemde dediğim şekilde Türk e, yaşayan efsaneleri veya vefat eden Türk sinemasının e, veya Türk e, pop müziğinin, rock müziğinin sevilen isimlerin hayatı e, filme geçiyor. Bizim burada da olmamız gerekiyor. Ben hala daha da söylüyorum bunu. Söylemeye devam edeceğim. Kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş'ın hayatı neden bizim Kıbrıs'ta filmi çekilmiyor? O kadar çok yönetmen var ki mesela bir Derviş Zaim yapabilir bunu. Yani e, çok e, hem Kıbrıs'taki tiyatrocular onun çok yakın çevresini, eşini, oğullarını, kızlarını, e, Doktor Küçüğü o dönemi e, Rauf Raif Denktaş'ın avukatlıktan gelen e, bin dokuz yüz altmıştan e, vefatına kadar ki hayatını canlandıracak olan kişileri de bulması lazım. Çünkü bir efsaneden bahsediyoruz. Nasıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı'ndan bahsediyoruz ve bu kurucu Cumhurbaşkanımızın hayatı bir belgesel, belgesel ziyade hayatı filme çekilmesi gerekir diye düşünüyorum. Umarım bu çağrımın bir yerden birileri duyar. Çünkü e, gelecek olan nesillere, şimdiki nesillere nereden geldiğimizi öğretmemiz gerekir. Biz nasıldık, nasıl olduk? Evet, devam edelim. Şimdi geceye de gidiyoruz. Tabii ki İrem Helvacı'nın gala tarzı hiç yakışmamış. Ver ekrana. Ben beğenmedim. Ya o papatyalar e, nedir? O çiçek olmadı. Yani tamamen e, bir e, sıradan bir kıyafet. <coughs> Ek, ek bir e, tasarım bence hiç olmamış. Ya böyle bir geceye katılıyorsun. Saçlar berbat. Sıradan böyle acele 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 giymiş çıkmış. Ya böylesine güzel bir galaya gidiyorsun ama e, hiç olmamış. Olmamış. Ya onun üzerinden bir. Çok kötü. Devam. Ee, reklam arası var mı sevgili Mete? Evet. Şimdi dün akşamki gecede dikkat çeken bir konu var aslında. Şimdi bu konuya çok değinmek istiyorum. Böylesine bir gala başrolde oynuyorsun. Melisa Aslı Pamuk. Cem Karaca'nın eş, eşini oynuyorsunuz. Tabii ki Cem Karaca'nın hayatında evlendiği kişiler var. Tabii son İklim abla, İklim Karaca. Ee, ver görüntü ekrana. Ben bu konuda İsmail Hacıoğlu'na katılıyorum. Neden? Böylesine bir gala, düşünün ki tarih belli. Aylar öncesinden galanın ne zaman yapılacağı konuşuldu. Ve filmin ne, ne zaman vizyona girecek? Keşke üç Şubat'ta vizyona girse, ölüm tarihi olduğu gün. Mülteci göndermesi, Melisa Aslı Pamuk başrolünü İsmail Hacıoğlu ile paylaştı. Cem Karaca'nın Gözyaşları'nın galasına katılmak yerine Paris'te paylaşım yaptı. Hacıoğlu tepki gösterdi. Mülteci olarak yerleşmediyse galaya gelme, gelmesi lazımdı. Doğru söylemiş. Doğru söylemiş. Böylesine bir filmde e, sen filmin başrol oyuncususun. Bu insanlar sizi izlemeye gidiyor ama gala acil bir şey olmasa Allah göstermesin diyelim ki tamam. Ama Paris'ten aşk yaşıyorsun. Tabii ki Yusuf Yazıcı'yla, Lille'de oynayan Yusuf Yazıcı'yla hep futbolcular aşk yaşıyor zaten. Oğuzhan Beşiktaş'ın eski futbolcusu. Şimdi Yusuf Yazıcı. Ama böylesine bir anlamlı bir etkinlikte Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi, bakın en iyi sanatçısının hayatını konu aldığı bir filmde sana görev veriyorlar. Ve sen o filmde başrol olarak oynuyorsun ve galaya katılmıyorsun. Bu yazıktır. Bu ciddiyetsizliktir. İşine olan işine çok sadık değilsin. Acil bir şey olmadığı sürece katılmaman gerçekten İsmail Hacıoğlu'na katılıyorum. Yazıklar olsun. Gerçekten şunu söylüyorum. Ya böylesine bir geceye katılmıyorsun. Paris'te tatil yapıyorsun. Paris'te. Türk halkı da bunu görsün yani. Kim oyuncu, kim oyuncu değil. Böyle şişirilmiş Türk sinemasındaki bazı karakterler esas da iş yapan kişilere çok ayıp ediyorlar. Mesleki hayatından, sanatçılığı hayatından hem sesiyle hem oyunculuğuyla zirvede olan kişileri pohpohlanmış bazı kişiler tarafından görün işte Melisa Aslı Pamuk. Miss e, Turkey güzeli, iki bin on güzeli ama sadece e, Kara Sevda dizisinden popüler olmuşsun, başka da olmadın ama yazık. Gerçekten yazık. Oyna, oynadığın halde galaya katılmaman çok yazık. İşte değer vermiyoruz. Anlatabildim mi? Değer vermiyoruz. Biz e, sanatçılara değer vermiyoruz. Bu yüzden de İsmail Hacıoğlu'na katılıyorum bu konuda. Devam edelim. E, tabii ki kısa bir aradan sonra birlikteyiz.
Doktor Emine, bana iyi bak. Kredimi çektim, mesele sağlık sıhhat. Bir orta masa, bir de kanepe, buzluk ve de klima varsa tüm ihtiyaçlar tamam. Okul taksidi, vız gelir bana. Okusun çocuklar, Near Bank yanımda. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Koltukları bile amma rahatmış.
Uyuya mı kaldınız Derviş Bey? Az önce gördüğünüz rüya var ya, bir imzayla hepsi gerçek oldu.
Kafanızı meşgul eden meselelerin neler olduğunu çok iyi biliyor, günün her saati sizlere uygun çözümler bulmak için çalışıyoruz. Nakit ihtiyacınız için düşük faiz oranlı Near Bank ihtiyaç kredisi ile hayatınızı kolaylaştırabilir, hesaplı sağlık sigortası hediyesi ile sağlıkta da kazanabilirsiniz. Hızlı onay, düşük faiz, taksit erteleme özellikleri ile ihtiyaç krediniz, ihtiyaçlarınıza çözüm, size kazanç sunuyor.
Evet, kısa bir anonsla birlikteyiz. Yeni Yarış Bank'a çok çok teşekkür ediyoruz. Tüm sponsorlarımıza, bizlerle olan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki e, seviyorlar bizi. Evet, yeni gelmişken söyleyelim. Tabii ki bir taraftan Kıbrıs Türk F M canlı yayına başladı. Her yer doksan yedi nokta sıfırda bizleri dinleyebilirsiniz. Tabii ki bununla birlikte artık çok yakında e, güzel tabii ki orta sayfa bir de orta masa olacak. Öyle böyle bir program değil. Bunu da buradan söyleyelim. Tabii ki sevgili partnerim de açıklarım daha sonra ama şimdilik bir çalışma yapıyoruz. Öyle böyle bir program değil, açık ve net söylüyorum. Gerçekten Kuzey Kıbrıs'ı şaşıracağı bir program olacak bu. Bunu da buradan belirtmek istiyoruz. Evet, devam edelim. Tabii ki aşk yok, e, küpleşme poz var. E, evet, köpüşte poz var. Aslı Bekiroğlu, Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Doğukan Güngör'le çıkan aşk iddialarına cevap verdi. Köpüşte karşılaştılar, poz verdiler. Aşk yok. Doğukan Güngör, Aslı Bekiroğlu'nun köpeğiyle poz verince aşk dedikodusu çıktı. Ya bu normaldi ya, yani sonuçta arkadaşlar evine gidip e, köpekle birlikte poz vermişler. İkisi de aynı kare. Aşk bence yok. Devam. Evet, dün akşam biliyorsun ki Kazakistan'da bir deprem oldu. yedi nokta iki, kimiler geliyor yedi nokta dört, bayağı bir sallandı yani. Ama Tolgahan Sayışman'la ilgili e, son dakika bir haber çıktı dün akşam saatlerinde. E, orada oldu ve ulaşılmadığı söylendi ama haber geldi. İş gereği gitti Kazakistan'da yedi büyüklüğünde depreme yakalanan ve saatlerce haber alınmayan oyuncu Tolgahan Sayışman'dan yüreklere su serpen açıklama geldi. Depremden, depremden saatler sonra durumunun iyi olduğunu belirten oyuncu şükür güvenilir yerdeyim demiş. Tabii ki geçmiş olsun diyoruz başarılı oyuncuya bir kez daha. Evet, Hadise Galatasaraylı futbolcu Mertens ve ailesini misafir etti. <laughs> Poza bakar mısınız? Mertens'in mutluluğu. Evet. Devam. Cem Karaca'nın Gözyaşları filmin galasında Ebru Şahin ve İrem Helvacıoğlu da katıldı. Az önce İrem Helvacıoğlu ve Ebru Şahin'i de verelim. Neslihan Atagül, doğulu Türk dizilerinin Latin Amerika'daki ve dünya genelindeki başarının kutlandığı Turkish Drama Gala Gecesi'ne onur konuğu oldu. Bayağı sıradan bir kıyafet. Böyle bir geceye onur konuğu olduysan yani sıradan günlük kıyafet değil Neslihan. Aslı Tandoğan, e, aldatırsınız tepkiniz ne olur sorusuna zor sorular bunlar. Ben şu an çocuk e, konseptindeyim. Affeden insanlar oluyor. E, benim başıma şu ana kadar böyle bir şey gelmedi açıklaması yapmış. Pek fazla da eski o dizilerde izledim. Aslı Tandoğan pek fazla göremiyoruz. Evet, Mehmet Ali Erbil'e ilginç bir açıklama. Mehmet Ali Erbil, ölümü hiç aklınıza getirdiniz mi sorusuna ölümü aklıma getirmedim ama kardeşim benim doktorumdu. Bir gün ona eğer bitkisel hayata girersem beklemeyin, fişimi çekin dedim açıklamasını yaptı. Tabii ki bu arada şu anda e, kızıyla arasındaki e, kızın yaptığı açıklama da çok dikkat çekti. E, katıldığı YouTube'daki bir programda e, tabii ki üzücü bir olay.
Kolpaçino dört on günde bir milyon aşkın seyirci tarafından izlendi ki çok fazla sevilen bir film. Birçok ünlü isim de Şafak Sezer'in de başrol oynadığı bir film. İsmail Hacıoğlu, Cem Karaca'nın gözyaşı filmi az önce bunu vermiştik. Basın toplantısı Melisa Hanım'ı görmedik sözü üzerine mülteci olarak yerleşmesi gelmesi lazımdı. Az önce bunu verdik ki Cem Karaca'nın e, eşini oynadı. Özcan Deniz bir dönem karşılıklı şiddet davalarıyla gündeme geldiği eski eşi Feyza Aktan'a Zekeriyaköy'deki villa için açtığı e, haksız işgal tazminatı davasına feragat etti. Tabii ki bu da istenmeyen bir olay çünkü oğlunun annesidir. E, ama bunun gibi e, olaylar da oluyor. Özgün'ün eşi Nida Oğlu ile boşanacaklarını belirterek evliliğim çok şükür yıllardır olduğu gibi muhteşem gidiyor. Tekrar ve son kez söylüyorum, boşanma, ayrılma bir benzeri bir şey yok. Ya, sanmam böyle bir şey olsun ya. Pınar Altuğ'dan e, yaşlanmışsınız yorumunun yapan takipçisine cevap, ne güzel yıllar geçiyor. Savaşmak yerine tadını çıkarmak lazım ki Pınar Altuğ e, makyajdan dolayı yüzde kırışıklıklar var. Zeynep Bastık deprem korkusu nedeniyle İzmir Urla'ya taşındığını açıkladı. Yeni evinin bedelinin kırk milyon T L olduğunu iddia ediliyor. Deprem korkusu yüzünden İzmir'e Urla'ya taşınmış. Pelin Karahan hayalinin Emel Sayın'ın hayatını oynamak olduğunu söyledi. Oyuncu ileride onun hayatını oynamak çok isterim. Küçükken okulda Emel Sayın'ı canlandırmıştım. Bence de. Tam uyuyor. Bence de yani böyle bir e, madem Emel Sayın'ın filmi hayata alacaklar, bence de e, Pelin Karahan'ın oynaması gerektiği. Çünkü benziyorlar. Evet. Müge Boz ikinci kez anne olmaya hazırlanıyor. Vina abla oluyor. Ekrana geldi çocuğuyla birlikte. Hayırlısı olsun. Sözleri yine oldu. Buket Aydın, ben hesap ödemem, beni yemeğe çıkaran bir zahmet hesabı ödeyecek, bir yemek ısmarlıyorsan benimle yemeğe çıkmayacaksın. Katılmıyorum sana e, Buket Aydın. Yani sen e, yemeğe çıkıyorsan e, tabii ki ödesen ne olur yani. İşte biraz gündeme gelmeye çalışıyorum Buket Aydın. Bu tür kişiler var. Böyle popüler isimler. Alıştık artık. Alıştık artık böyle bir şey konuları. Gerçekten. Bizde de var. Popüler olmak için yapmadığı e, cambazlıklar yok bazılarının. Görüyoruz. Sadece gülüyoruz. <laughs> Gülüyoruz sadece. Ya Buket Aydın da gündeme gelmek için e, benimle yemeğe çıkan e, faturayı ödesin. Oldu canım. Başka bir arzun? <laughs> Başka bir arzun? O zaman çıkma. Niye çıkıyorsun ki? Zaten Buket Aydın son dönemde de gündemde olmaya çalışıyor. Pek fazla gündem e, konusunda değil ama son dönemlerde böyle açıklamalar yaparak gündeme gelmeye çalışıyor. Ama söyleyeceğim o ki e, tabii ki biz neler neler gördük bunlarla ilgili. En basiti. Neler neler gördük. Kimler geldi, kimler geçti. Ajda Pekkan'ın dediği gibi. Hiçbirisi senin kadar sevilmedi. Evet, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın çok güzel bir konum var. Burcu Batur, moda konuşacağız.
İncesine detayına kadar modayı konuşacağız. Bu yılın modası nelerdir? Trendler nelerdir? Kim şık, kim rüküş? Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Aşkla kalın, sevgiyle kalın efendim. Hoşça kalın, bay bay.